Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Vodafone Yanımda uygulamasında nasıl çark çevirebiliriz? Yani Vodafone Yanımda uygulamasından paketimiz olmadan çark çevirip nasıl internet kazanabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben internet kazanmak için Vodafone Yanımda uygulamasından çark çevireceğim. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle çark çevirebilmek için Play Store veya App Store'a giriyoruz. Vodafone Yanımda yazıp aratıyoruz ve Vodafone Yanımda uygulamasını telefonumuza indirip giriş yapıyoruz. Burada en yukarıdaki giriş yap seçeneğine basıyoruz ve en aşağıda Vodafone'luyum seçeneğine basıyoruz. Vodafone'luyum seçeneğine bastıktan sonra telefon numaramız ile Vodafone Yanımda şifremizi girip giriş yapa basıyoruz. Vodafone Yanımda uygulamasına giriş yaptıktan sonra bakın yukarıdaki hikayeleri sola kaydırdığımızda da çark seçeneğini görebiliriz veya ortada sağ tarafta Fırsatlar Dünyası seçeneğimiz var. Fırsatlar Dünyası'na basıyoruz. Bastıktan sonra bakın sağ tarafta çark seçeneğimiz var. Çarkımızın üzerine basıyoruz. Bastıktan sonra bakın burada bana paket yükle diyor. Eğer size böyle bir seçenek çıkarsa en aşağıdan kapata basıyorsunuz. Kapata bastıktan sonra tekrar sağ taraftan çarkımızın üzerine basıyoruz. Bu defa bastığımızda bakın aşağıda onayla seçeneği çıktı. Aşağıdan onaylaya bastığımızda çarkımız çıkıyor. Ben paketim olmadan da bu şekilde çark çevirebiliyorum. Hemen çarkımıza dokunarak çeviriyoruz arkadaşlar. İstediğimiz gibi elimizle çevirebiliriz. Gördüğünüz gibi dört günlük iki gigabayt internet kazandım. Sizlere her şeyi adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.